Kuyumcu Ömer Faruk Saydam yeni yılda altının durumu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Kuyumcu Saydam 2022 yılının altının bütün emtialar karşısında sessizliğini çok koruduğunu kaydetti. Kuyumcu yapan Ömer Faruk Saydam, 2022 yılında bütün emtialar karşısında sessiz kalan altının 2023 yılında zirveye çıkacağını belirtti.
2022 yılında altın bütün emtialar karşısında sessizliğini çok korudu. 2023 yılında ise bu sessizliği bozarak kendini zirveye taşımasını bekliyoruz. 2023 yılı altın yılı olmasını bekliyoruz ve olacak da. Altın bütün tarihten günümüze kadar bütün süreçlerde altın her zaman değerini korumuş ve sağlam liman, güvenilir liman olmaya devam etmiştir. Ve önümüzdeki yıllar boyunca da bu geleneğini asla bozmadan yoluna devam edecektir. Altın her zaman yatırım yapılması gereken bir emtiadır. Vatandaşlar bu seviyelerdeki altınları, altın fiyatlarını fırsat bilip almalarını tavsiye ederiz. Çünkü bu fiyatlar tam bir fırsattır. Gelecek yıl daha da fazla yükselmesini bekliyoruz.
Ne kadar?